Arkadaşlar, bugünkü maskemiz de gözenekleri yok edici maskedir. Bu zamanla yok edeceğiz tabii bunları. İki çeşit maske yapacağız. 3 yemek kaşığı un, yarım limonun suyu ve yarım bardak ılık suyumuz var. Bunların hepsini karıştırıyoruz. Homojen hale gelene kadar karıştıracağız. Evet arkadaşlar, gözenekleri yok edici maskemiz bu. Gerçekten çok güzel maske. Bu maskeyi banyodan çıktıktan sonra yapmanızı öneriyorum. Çünkü gözenekler iyice açılacaktır. Ve daha güzel etkisini göreceksiniz. Maskemize tekrardan söyleyeyim. 3 yemek kaşığı un, yarım limon suyu, yarım bardak ılık su. Bu şekilde sürüyorsunuz. 20 dakika bekletiyorsunuz yüzünüzde ve soğuk su ile yüzünüzü iyice arındırıyorsunuz. Daha sonra da kullanmış olduğunuz günlük herhangi bir nemlendiricinizi uyguluyorsunuz arkadaşlar. Diğer maskemiz, ikinci maskemiz için gerekli malzememiz bir tane yumurtanın akı, yarım bardak ılık su ve bir yemek kaşığı karbonat. Yine aynı şekilde diğer maskemizde olduğu gibi homojen hale gelinceye kadar karıştıracağız. Bayağı bir karıştırmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü yumurtanın akı biraz zor karışıyor. Evet arkadaşlar, bu maskemizi de yine banyodan çıktıktan sonra yapıyorsunuz. Gözenekler açıldığı için daha çok etkisini göreceksiniz. Bu maskemizi haftada 2 kez akşamları yatmadan önce uygulamak için uygundur arkadaşlar. Haftada 2 kez yapıyorsunuz bunu, yatmadan ve banyodan sonra. Yine bu maskemizi de 15 dakika, çok akışkan olduğu için arkadaşlar, pamuk yardımıyla yüzünüze uyguluyorsunuz ve 15 dakika boyunca masaj yapıyorsunuz cildinize. Gözeneklerinizin kaybolması için 15 dakika sonunda yine soğuk su ile cildinizi arındırıyorsunuz. Herhangi bir nemlendirici ile Cildinizi nemlendiriyorsunuz. Evet, iki maskemiz de bitti. Bu kadar. Arkadaşlar maskelerimiz bunlar. Dediğim gibi haftada 2 kez uyguluyorsunuz. Banyodan sonra uyguluyorsunuz. Gözeneklerimiz açıldığı için daha çok etkisini göreceksiniz. Ve gerçekten müthiş maske. İkisini de kullanabilirsiniz. İkisi de karma ve yağlı ciltler için uygundur. İkisini de kullanabilirsiniz. İstediğiniz evinizde olan hangi malzeme varsa onunla yapabilirsiniz maskenizi. Gerçekten zamanla gözeneklerinizin kaybolduğunu müthiş derecede göreceksiniz. Bugünkü videomuzda bu kadar. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.